Mahkeme önce yürütmeyi durdurmuş, ardından itirazı mümkün olmayan iptal kararı vermiştir. Peki sonra ne oldu?
Bir güç o ormanı bizden alamayacak. Gerekirse ağaçların yanında nöbet tutarız. Yine de vermeyiz. Vermeyeceğiz. Vermedik de. Şimdi işin en güzel kısmına geldik. Buraya geldiğiniz için aslında hepinize çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Hep birlikte olmak o kadar güzel bir şey ki. Ve biz dün öğrendik ki ihale EKAP'tan kaldırılmış ve iptal edilmiş. Yani buna çok ama çok ama çok mutlu olduk. Hepimiz mutlu olduk eminim.